Elif Hanım.
Efendim.
Nasılsınız?
<laughs>
İyi misiniz Elif Hanım?
İyiyim.
Neyiniz var?
Bir şeyim yok.
Ha? Kim sıktı sizin canınızı Elif Hanım?
Hiç kimse.
Çok mu üzgünsünüz?
Hayır.
Neyiniz var?
Bir şeyim yok.
Ha? Bana anlatabilirsiniz derdinizi.
<laughs> Bir şeyim yok.
Neden?
Bir şeyim yok.
Ama çok üzgün duruyorsunuz.
Çünkü bir şeyim yok.
Ama hep bir şeyim yok diyorsun sen.
Çünkü yok.
Değil mi arkadaşlar? Hep bir şeyim yok diyor.
Çünkü yok. Çünkü yok.
Bence var. Sen bu kadar üzgün durmazdın.
Yok.
Sen çok eğlenceli bir kızsın. Aa, hadi tavşan maskeni tak da oynayalım Elif Hanım. Elif Cikcik.
Efendim.
Sen artık bebek değilsin.
Biliyorum.
Artık kocaman bir kızsın.
Biliyorum.
Beraber oynayabiliriz.
Hayır.
Ay bu senin okul çantan mı?
Evet.
Ama çok güzelmiş bu. Ben çok sevdim. Çiçekli miçekli. Bunu kaldır da bir bakayım ne olur. Ne olur. Elif. Hadi bir bakayım. Aa, gerçekten çok güzel. Üstünde anahtarlıklar da mı var?
Evet.
Evet. Ama sen hiç konuşmuyorsun benimle. Ben seninle oynamak istiyorum. Sen oynamıyorsun benimle.
Baba.
Hep kedilerinle oynuyorsun. Benimle oynamıyorsun. <laughs>
Ee,
Elif, babacı yarım. Elif, babacı yarım. Pişt, pişt.
efendim.
Elif, saklambaç oynayalım mı? He? Ben saklanayım, sen beni bul.
Oynayalım. Oynayalım.
Bak şimdi nasıl saklanıyorum. Hop, saklandım. Neredeyim, hadi bul.
Baba. Babamın arkasında.
Babanın arkasında değilim.
Kameraman, kameramanın kafasının arkasında.
E beni bulamazsın ama.
Bulurum.
Bulamazsın beni. Beni bulamazsın.
Baba.
Ama saymadın ki sen. Hadi bir say.
Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on.
Ben geldim. Buradayım. Elif.
Efendim.
O şapkayı bana da taksana.
Takayım.
Hadi lütfen. Bede bede. Bakayım. Bakayım kendime. Aa, bana da çok yakıştı. Tavşan oldum. Aa, kulaklarım da oynuyor. Pıt pıt pıt. İkisini de oynatsana kulaklarımı. Evet.
Biri çalışmıyor mu? Aa, kulaklarım oynuyor. Hadi bir de sen tak da bakayım. Ne olur, ne olur, ne olur. Ne olur Elif. Ama sen hiç gülmüyorsun Elif. Elif niye gülmüyorsun sen?
Bilmiyorum.
Sen gülmeyince ben üzülüyorum ama. Ha?
Bilmiyorum.
Lütfen hep gül ya sen. Lütfen, lütfen, lütfen. Lütfen, lütfen. Lütfen Elif. Küçük Elif. Elif.
Efendim.
Arkadaşlar sen üzülmeni istemiyorlar bak. Onlara bir bay bay yap.
Bay bay.
Ben de bay bay yapayım.
Bay bay.
Ben yapamıyorum ama benim elimi salla.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.